Manşet. Gerçek çok net.
Sahipsiz, sessiz can dostlarımız, sokak hayvanlarının yanındayız. Bizler Ak Kadınlar olarak AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımızın organize ettiği 81 ilimizde eş zamanlı olarak düzenlenen bu basın açıklamasını sahipsiz, sessiz can dostlarımız, sokak hayvanlarının beslenme ihtiyaçlarının karşılanması, toplumsal duyarlılığı artırmak ve dikkat çekmek amacıyla açıklamaktan gurur duyuyoruz. Bizlerin görevi Allah rızasını gözetmek, kendimizin olduğu kadar başkalarının ve yaratılmış diğer canlıların hayatlarını da gözeterek yaratılanı severiz, yaradandan ötürü düsturuyla yaşamak ve dünyayı güzelleştirmektir.
Boş ver arabasıyla.
Dünya sahibi insanoğlu değildir. Bu mavi gezegende bizim kadar yüce yaratıcının yaratmış olduğu diğer canlıların ve gelecek nesillerin de yaşama hakkı vardır.
Zekeriya elini indir.
Bu hakka saygı göstermeli, emaneti yarınlara güzel bir şekilde taşımalıyız. Dünyayı bizimle paylaşan can dostlarımıza değer vermeli, onları korumalı, hayatları onlarla paylaşmalıyız. Seslerini duyuramayan sahipsiz hayvanlar yaz mevsimiyle beraber sıcak havanın getirmiş olduğu yemek, barınak ve su bulma gibi zorluklarla mücadele etmektedirler. Özellikle pandemiyle birlikte gelen kısıtlamalar ve mevsimin de etkisiyle sıcaktan çok fazla etkilenen can dostlarımız ya bitkin düşüyor ya da hayatlarını kaybediyorlar. İki cihan serveri sevgili Peygamberimiz hadisi şerifinde bu dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkun diye bizi uyarmıştır. Sahibi Allah olan sokak hayvanları için belirli günlerde bir kap su, bir kap mama kampanyasına biz de Ak Kadınlar olarak destek oluyoruz. Buradan Kahramanmaraş'taki tüm gönüllü vatandaşlarımıza destek olmaları adına sesleniyoruz. Haydi sen de sokaktaki hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama bırak. Bu merhamet çağrısına kulak veren, duyarlılık gösteren, bizlerin çağrısına destek olan tüm vatandaşlarımızı gönülden kutluyorum. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Manşet. Gerçek çok net.